Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna Mico adlı karakter geldi. Bugün onu alıp iki üç el atıp çıkarız arkadaşlar. En son attığım videoyu da bin yüz izlemişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mico dona dona geliyor. Yani niye donuyor anlamış değilim ama dona dona geldi. Büyük ihtimalle herkes oyunda olduğu için. Ücretsiz karakter Mico'muzu mükemmel bir şekilde aldık. En çok kupa diyoruz, aşağı iniyoruz. Hemen Mico'ya basıyoruz. Yani yanlış anlamayın, basıyoruz. Tamam. Kaç oldu? Hop dokuz. Kaç? dört yüz yetmiş. Ne aksesuar ne yıldız gücü alabiliyoruz. Gerek var mı? Yok. Hemen durun, şunu da toplayalım. Nasıl hoş? Bu değil. Şunları alalım. Çift, çifte görev varmış. Hadi çift gerek. Herkes Mico olunca bizim sokağa bir eşkal. Günlük hediye gelmiş. Neyse. Ve oyna diyoruz. İlk maçımıza giriyoruz. Büyük ihtimalle botlar çıkacak ama. Oo, çıkmadı. İşte bu Brawl Stars'ın da bu kötü yani. Herkes Mico anasını satayım. Yani Mico olmayan bir karakter bile yok ya. Aa. Herkes zıplıyor anasını satayım. Hiç kimse birbirini öldüremiyor. Kurbağa mıyız anasını satayım? Herkes zıplıyor. Birbirini öldürmek de zor anasını satayım. Hop. Hop. Atla. Hop aldık. Gördüğünüz gibi hemen bir kişiyi aldık. Hop ulti. Buraya. Düş. Allah kaçtı. Hop bum. Hop bum. Hop bum. Hop. Lan zıplamıyorum. Oy, double kill. Bir anda iki üç kişi öldü anasını satayım. Nasıl oldu anlamadım. Hop boom. Hop boom. Hop boom. Hop. Mükemmel bir şekilde birinciliğimizi aldık. Çıkış diyoruz hemen biz. Hop ender ender ender. Hop. Oo, yüz X P. Oh my god. Ne verdi be. Evet. Diğer maçımıza girdik. Yine on tane Mico karşımızda. Oo. Gördüğünüz gibi on tane değil arkadaşlar. sekiz tane. Mükemmel bir şekilde.
Hop. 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 Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Herkes zıplıyor. Hop. Leş. Hemen şuraya da atlayalım. Hop. Bum. Allah. Şimdi zıplayacak. Hop. Şimdi takım arkadaş doğacak. Ha, iyi izle. Şuradan burada. Siz kim oldunuz? Oy. Mükemmel aldık. Şu de şu. Mükemmel. Oh be, üç takım kaldı. Büyük ihtimalle burada biri var da. Oha. Hop. Bum. Bak bak bak. Hop. Selamun aleyküm. Allah kaç. Allah. Lan nasıl ya? Oğlum valla çok sıkıntı karaktere. Kaç. Uy. Ya bizim salak. Bizim salak ortaya girdi anasını satayım, öldük. Sonra bu Brawl Stars. Ya oyuna yeni karakter getirilmesin anasını satayım. Beleş karakter vallahi getirilmesin ya. Var tek girek anasını satayım. Çift görev var diye girdik de yani. E, çift sarmıyor. E, bu haritada sarmıyor da. dokuz Miko anasını satayım. Hocam botlara ne oldu hocam? Ben bot istiyorum. Ha, kusura bakmayın arkadaşlar, pusacağız. Büyük ihtimalle Surge birinci olacak. Leş yaptık, kaçayırık. Ay şerefsiz. Hop. Bay bay.
Hayt. Hadi lan bir kişi daha ölsün, maç kazandı sayılsın. Ölün lan. Allah, şurada bir fight var. Hop. Hop. Oğlum ne garip karakter ya. Kaç kaç. Yani ben beğenmedim karakteri. Lan bu ne kupa kasılmıyor ya. on dokuz kupa şu an. Bari otuz bir bin beş yüz kupa mı ne oluyor herhalde. Ya yedi yüz mü bilmiyorum. Ona olak. Şu var ya şu Charlie bizi bitirecek. Ha, konuşamıyorum. Şuraya geç pusu hocam. Adam kostüm de almış ya. Of of. Bir kişi daha ölürse arkadaşlar mükemmel oluyor. Yani erkek adam pusarak oynar. Aha, maç kazandık. Yani gelsinler öldürsünler anasını satayım. Hiç de işim olmaz. O iki kişi geldiler beni yani. Bir tık kötü oldu yani. Kaç kupa kaldı ya? yedi kupa mı? Bunun da videosu gelir yakında arkadaşlar. Çakı da altı seviye yapak. Çakla girek bari bir el ya, ben sıkıldım bunda. Oh bak böyle ya, bir tane Miko geldi ya. Oyun böyle oynanır kardeş. Oğlum bu da Çak da çok değişik karakter ki anasını satayım.
Selamun aleyküm. Kusura bakma. Vay şerefsiz. Ağzına tükürdü. Ama böyle de daha kötüymüş de kimse ölmüyor. Hop. Teşekkürler Mandy. Uy. Allah. Ya ben böyle oyunun ama ya. Yok çok da kötü karakterler, kötü karakter arkadaşlar yani. Oyuna gelen bir karakter iyi değil ki ya. Hank mesela. Hank tarihin en kötü karakteri. Chuck idare eder de yani Miko. Miko da fena değil işte. Herkes Miko olunca sıkıntı. Vay video on dakika oldu. Bu elde de olmazsa yani yeter. Oynamıyorum. Sıkıldım. Bugün zaten daha oyuna girilmez. Herkes beleş karakter aldı ya, havalı olacaklar ya. Herkes oyunda. Yani burada pusarak oynayacaksın. Sanki en üst ranktaymış gibi pusarak oynayacaksın. İbrahim yürü git İbrahim. Lan hayır. Ağzına tükürdüm. Şimdi buradan da adam çıkarsa şaşırmam. Uy. Kaç. Aa, dört kişi kalmış. Ama üç kişi kalması lazım. Hadi bir kişi daha olsun. Hadi. Ölün artık.
Allah. Neyse, ikinci olduk. Mükemmel oldu arkadaşlar. Kupamızı da aldık. Hop. Hop, buradan da gizemli. Aman Allah. Oha, iki yüz kredi. Oha. Mükemmel be. Heh, üç yüz yirmi dokuz taş kimde buldun da alıyorsun. Ve otuz bir bin yedi yüz iki kupa oluyoruz. Buradan da elli kredimizi alıyoruz. Mükemmel bir şekilde. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Gördüğünüz gibi Michael, Miko'yu aldık. dokuz seviye yaptık. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz man.